Arkası yarın.
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.
63. Bölüm. Havuz mu, avuz mu?
Tekir, <laughs> sen de bizi uğurlamak için kapı önüne mi çıktın?
Sonuçta o da bu ailenin bir üyesi değil mi?
Çok tüylü ve sevimli bir üye bu. Yola çıkmadan şunu biraz daha seveyim. Gel, gel bakalım Tekir.
Şerife, ben annemle babamı otogara bıraktıktan sonra çarşıya geçeceğim. Almam gereken bir şeyler var mıydı?
Yok Tahsin.
Aa, yapma böyle kızım.
Bak, beni de ağlatacaksın şimdi.
Hem biz çok uzağa gitmiyoruz ki. Bir haftalığına kaplıcalara gidip geleceğiz inşallah.
Tamam, bir şeyim yok benim. Birden duygulandım işte.
Siz şimdi orada havuza da girersiniz.
Havuza mavuza giremem ben.
Tamam, sen girme hanım. <laughs> Ben senin yerine de girerim.
Baba, otobüsün hareket saati yaklaştı. Biraz daha oyalanırsak havuza hiç giremeyebilirsin.
Öyleyse bize müsaade. Hadi Allah'a ısmarladık.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olasın kızım.
Anne, biz geldik.
Dedemler gittiler mi?
Hoş geldiniz yavrularım.
Ha?
Az önce çıktılar.
Yavrularım mı? Abla, farkındaysan annem ha ağladı ha ağlayacak.
Babaannemle dedem kaplıcaya gittiler ya, ondandır. Zaten annem oldum olası ayrılıkları sevmez.
Ne konuşuyorsunuz siz öyle kendi aranızda?
Aman da sen çok mu üzüldün?
Gıdıklama operasyonu başlasın mı?
Daha ne duruyorsun?
Ay yapmayın çocuklar. Ay yapmayın diyorum size. Ay durun yavrum. Ay hele şükür kurtuldum elinizden.
Yine acıktın mı sen?
Hayır abla, bilemedin. Tuvaleti gelmiş bunun. Baksana nasıl da kapıyı tırmalıyor.
Öyleyse kapıyı açıver de oğlum, hayvan dışarı çıksın.
Beni takip et Tekir. Anne, kapıyı açtığımda tam karşımda onu gördüm. Tam zile basmak üzereydi.
Kimi gördün?
Kim zile basmak üzereydi oğlum?
Kim olacak? Sütçünün oğlu.
Ama bugün süt günü değildi ki. Neyse bir de ben bakayım niye gelmiş bu çocuk.
Abla, ödevime yardım eder misin?
Benden yardım istediğine göre bu ödev çok zor olmalı.
Aslında çok zor değil de bir asistana ihtiyacım var.
Demek ablanı asistan olarak işe almak istiyorsun ha? Peki maaş verecek misin? Sigortamı yapacak mısın?
Abla ya.
Tamam. <laughs> Asistanlığı kabul ediyorum. Ama önce şu üstümüzü başımızı bir değiştirelim.
Tamam yavrucuğum, teşekkür ederim. Annene selam söyle. Bir de bahçe kapısını kapatmayı unutma. Bak kime diyorum. Kapı. Heh, tamam aferin.
Hayırdır anne? Sütçünün oğlu niye gelmiş?
Avuz getirmiş.
Ne, havuz mu getirmiş?
Havuz değil oğlum, avuz.
Avuz ne anne?
Yeni doğum yapmış inek, manda gibi hayvanlardan ilk günde sağılan ve kıvamı oldukça koyu olan süte avuz deriz. Aslında ağız da deriz. Bu sütün içine biraz şeker katınca öyle güzel bir tatlı oluyor ki.
Ha? Tatlı mı? Bayılırım tatlıya.
Onu da artık akşama yeriz. Hadi ne yapacaksak bir an önce başlayalım mı şuna?
Sahi siz ne yapacaksınız burada?
Uygulamalı olarak havuz problemi çözeceğim de anne.
Demek bu leğeni onun için getirdin odanın içine.
Şimdi de leğeni suyla dolduracağım.
Diğer elinde ne var senin?
Ha, bunlar mı? Mandal.
İşin bitince onları hemen yerine bırakacaksın değil mi oğlum? Sonra bana mandalar atma evin içinde.
Elbette öyle yapacağım anne.
Mutlu asistanın olarak ben ne yapacağım şimdi?
Abla, sen de en iyi bildiğin şeyi yapacaksın. Ben havuz problemini uygulamalı olarak çözerken sen de benim fotoğraf ve videomu çekeceksin.
Demek benim en iyi yaptığım şey bu, öyle mi?
Hani sen video ve fotoğraf çekmeyi seviyorsun ya, o yüzden böyle dedim.
Mutlu, bana sorarsan pek de iyi demedin.
Biraz geç fark ettim ama şimdi ne yapabilirim ki?
Kaçabilirsin mesela.
Ha? Abla, sen beni çok yanlış anladın.
Hayır, ne demek istediğini çok iyi anladım. Demek benim en iyi yaptığım şey bu, öyle mi?
Ya anne, havuz problemi iptal oldu. Sen havuza devam et.
<laughs> Öyle olsun bakalım. O zaman şu leğeni ortadan kaldırayım da başımıza iş açmasın.
Anne, çekilir misin önümden?
Dur, ne yapıyorsun oğlum? Yavaşlasana çocuğum, dur. Yavaş ol biraz. Bak bana çarpacaksın. Ay oğlum.
Ve her yer ıslandı.
Eyvah! Annemin elindeki leğen kanepenin üstüne düştü.
Ha? Eyvah!
Mutlu, daha ne duruyorsun? Kaçsana! Annemin ikimize de nasıl baktığını görmüyor musun? Ay, ay, ay!
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.